Merhaba. Bugün sizlere Türkiye gündemindeki en önemli gelişmelerden birini anlatacağım. onuncu Yargı Paketi ile birlikte af gelecek mi? Bu videoda onuncu Yargı Paketi'nin getirdiği değişiklikler ve af gelecek mi sorusuna cevap vereceğiz. onuncu Yargı Paketi, adalet sisteminde köklü değişiklikler getirmesi beklenen bu düzenleme kısa süre içinde meclise sunulacak. Peki, bu paket neleri kapsıyor? Ceza indirimi var mı? Genel af söz konusu mu? Kadına ve çocuğa yönelik suçlara dair hangi değişiklikler planlanıyor? Hepsini adım adım açıklayacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. on. Yargı paketi henüz meclise sunulmadı. Ancak taslak metin kamuoyuna yansıdı ve detaylar netleşmeye başladı. Bu paket, Türk Ceza Kanunu ile bazı diğer kanunlarda değişiklikler öngörüyor. Önceki yargı paketlerinin devamı niteliğinde. Peki amacı ne? Yargının hızlandırılması, toplumun huzurunu bozan suçlarla etkin mücadele ve ceza sisteminin daha adil, daha işlevsel hale getirilmesi. Pakette öne çıkan başlıklarla devam edelim. Birinci olarak, makul sürede yargılanma hakkı. Mahkemelerdeki dava süreçleri kısalacak. Yargılama usulleri sadeleşecek. Amaç, adalete daha hızlı erişim sağlamak. İkinci olarak, ceza infaz sisteminde değişiklikler var. Denetimli serbestlik süresi yeniden düzenleniyor. Koşullu salıverme şartları sıkılaştırılıyor. Ayrıca infaz sisteminde bireyin topluma kazandırılması esas alınacak. Paketin dikkat çeken bir maddesi de şu: örgüt adına suç işleme. Artık bir kişinin örgüte üye olmasa bile örgütün çağrısıyla ya da örgüt adına suç işlemesi durumunda bu kişi örgüt mensubu gibi cezalandırılabilecek. Tutuklama şartlarında da değişiklikler var. Bazı suçlarda iki yıldan az ceza öngörülse bile kamu düzenini ciddi şekilde bozan durumlarda tutuklama mümkün olacak. Savcıların yetkileri de genişliyor. Cumhuriyet savcıları artık şüphelinin adli kollukta bulunan tüm kayıtlarına erişebilecek. Peki denetimli serbestlik? Yeni düzenlemeye göre mahkumun ceza süresinin en az beşte birini cezaevinde geçirmesi şart olacak. Bu süreden önce denetimli serbestlik uygulanamayacak. Bir başka dikkat çekici madde, ceza indirimi ve infaz oranları. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, onuncu Yargı paketinde genel ya da özel af olmadığını açıkça ifade etmiştir. Ancak Covid on dokuz izni nedeniyle tahliye edilen ve yargı süreci uzun sürdüğü için bu düzenlemeden faydalanamayanlar için bazı geçici çözümler değerlendirilebilir. Toplumda oluşan elli beş bin kişiye af söylentileri yanıltıcı olarak tanımlanmıştır. Amaç, af değil, ceza infaz sisteminin daha adil ve etkin işlemesini sağlamaktır. Bazı suçlar için infaz sürelerinde esneklik getirilecek. Ancak cinsel suçlar, terör, çocuk istismarı gibi ağır suçlar kapsam dışı kalacak. Genel af iddialarına da bakanlık net bir yanıt verdi. Bu bir af paketi değil, yalnızca infaz sistemini güncelleyen bir düzenleme.
Ölümlü trafik kazaları ile ilgili cezalar da değişiyor. Yeni taslağa göre kusur oranına göre ceza dört yıldan başlayacak ve on iki yıla kadar çıkabilecek. Birden fazla ölüm veya ölümle birlikte yaralanma varsa cezalar on beş ila yirmi dört yıla kadar artabilecek. İyi hal indirimi konusu da ele alınıyor. Artık sanığın sadece duruşmada kravat takması ya da sessiz oturması iyi hal sayılmayacak. Gerçek davranış değişikliği aranacak. Kadına ve çocuğa yönelik suçlarda yeni düzenlemeler geliyor. İlk duruşmada tahliye gibi uygulamalar zorlaştırılıyor, infaz süreleri artırılıyor ve mağdurun korunmasına yönelik tedbirler güçlendiriliyor. Mükerrer suçlar için cezalar ağırlaşıyor. Aynı kişinin aynı suçu birden fazla işlemesi halinde ceza indirimi uygulanmayacak. Amaç, suçun tekrarlanmasını önlemek ve kamu vicdanını rahatlatmak. Toparlarsak, yargılamalar hızlanacak, ceza süreleri yeniden düzenlenecek, denetimli serbestlik zorlaşacak, trafik ve şiddet suçlarında cezalar artacak. Af düzenlemesi yok ama infaz sistemi değişiyor, mağdur hakları güçleniyor ve iyi hal indirimi artık öyle kolay değil. Henüz bu metin taslak aşamasında, T B M M'ye sunulup yasalaştığında tüm detayları netleşecek. Eğer bu tür yasal düzenlemelerle ilgili içerikleri takip etmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.